Merhaba sevgili seyirciler. Bugün Kahramanmaraş halkına Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Dulkadiroğlu Belediyesi ve on iki Şubat Belediyesi'nin başkanlarını tanıyıp tanımadıklarını soracağız. Buyurun röportajımıza geçelim. Belediye başkanlarını tanıyor musunuz?
Tanıyorum kendisini. Ee, Tabii Hanifi Marçiçek, e, ondan sonra Necati Okay var, Hayrettin Güngör var bir de.
İsimlerini sayabilir misiniz? Peki, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Yani bilmiyorum. İsimlerini de sevmem yani. Çünkü yani hiç şeyimiz olmuyor yani. Hani siyasetin içerisinde değiliz yani.
Evet.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Hanifi Marçiçek, Hayrettin Güngör.
Hayrettin Güngör, Hanifi Marçiçek, Necati Okay.
Kahramanmaraş Merkez Belediye Başkanlarının isimlerini sayabilir misiniz?
Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay, on iki Şubat Belediye Başkanı Hanifi Mahçiçek, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör.
Evet, Necati Okay tanıyoruz.
Diğerlerini?
Yok. Biz onu biliyoruz.
Bir onu biliyorsunuz.
Aynen, ben onu
Peki, belediye başkanlarımızın isimlerini sayar mısınız?
Kahramanmaraş Belediye Başkanları, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak biliyorum Hayrettin Güngör.
on iki Şubat Belediye Başkanı.
on iki Şubat Hanifi Mahçiçek.
Dulkadiroğlu Belediye Başkanı.
Necati Okay.
Hayrettin Güngör. Vali Ömer Coşkun.
Diğer e, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı.
Necati Okay.
on iki Şubat Belediye Başkanı.
Hanifi Mahçiçek.
Bugün Kahramanmaraş Edeler T V olarak vatandaşlarımıza belediye başkanlarımızın isimlerini sorduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.